Ezra kitabı 4. Bölüm. Yahudalılarla Benyaminlilerin düşmanları sürgünden dönenlerin İsrail'in Tanrısı Rab için bir tapınak yaptığını duyunca Zerubbabil'in ve boybaşlarının yanına vardılar. "Tapınağı sizinle birlikte kuralım" dediler. "Çünkü biz de sizin gibi Tanrınıza tapıyoruz. Bizi buraya getiren Asur Kralı Esarhaddon'un döneminden bu yana sizin Tanrınıza kurban sunuyoruz." Ne var ki Zerubbabil, Yeşu ve İsrail'in öteki boybaşları, "Tanrımıza bir tapınak kurmak size düşmez" diye karşılık verdiler. Pers Kralı Koreş'in buyurduğu uyarınca İsrail'in Tanrısı Rab için tapınağı yalnız biz kuracağız. Bunun üzerine çevre halkı Yahudalıların tapınağının yapımından caydırmak için korkutmaya, cesaretlerini kırmaya girişti. Tasarılarına engel olmak için Pers Kralı Koreş'in döneminden Pers Kralı Darius'un krallığına dek rüşvetle danışmanlar tuttular. Ahaşveroş'un krallığının başlangıcında Yahudalıların düşmanları Yahuda ve Yeruşalim'de yaşayanları suçlayan bir belge düzenlediler. Pers Kralı Artahşasta'nın krallığı döneminde Bişlam, Mitredat, Tavael ve öbür çalışma arkadaşları Artahşasta'ya bir mektup yazdılar. Mektup Aramice yazılıp çevrildi. Vali Rehum ile Yazman Şimsay, Kral Artahşasta'ya Yeruşalim'i suçlayan bir mektup yazdılar. Mektup şöyleydi. Vali Rehum, Yazman Şimsay ve öbür çalışma arkadaşları, yargıçlar, yöneticiler, görevliler, Persler, Erekliler, Babilliler, Elam topraklarından gelen Sus halkı, büyük ve onurlu Asurbanipal'ın sürüp Samiriye kentiyle Fırat'ın batı yakasındaki bölgeye yerleştirdiği öbür halklarından. İşte Kral Artahşasta'ya gönderilen mektubun örneği. Kral Artahşasta'ya, Fırat'ın batı yakasındaki bölgede yaşayan kullarından. Yönetimindeki öbür bölgelerden çıkıp bize gelen Yahudiler Yeruşalim'e yerleşerek o asi ve kötü kenti yeniden kurmaya başladılar. Bunu bilgine sunuyoruz. Temelini pekiştiriyor, surlarını tamamlıyorlar. Ey kral, bilmelisin ki bu kent yeniden kurulur, surları tamamlanırsa Yahudiler yine vergi ödemeyecek. Krallığın geliri de azalacak. Biz sarayının ekmeğini yedik, sana zarar gelmesine izin veremeyiz. Bunun için haberin olsun diye bu mektubu gönderiyoruz. Atalarının belgeleri araştırırsın. Kayıtları da bu kentin asi, krallara, valilere zarar veren bir kent olduğunu göreceksin. Bu kent öteden beri baş kaldıran bir kenttir. Yerle bir edilmesinin nedeni de budur. Bu yüzden ey kral sana bildiriyoruz. Bu kent yeniden kurulur, surları tamamlanırsa Fırat'ın batı yakasındaki bölgede hiçbir payın kalmayacak. Kral şu yanıtı gönderdi. Samiriye'de ve Fırat'ın batı yakasındaki öbür yerlerde yaşayan Vali Rehum'a, Yazman Şimsay'a ve öbür çalışma arkadaşlarına selamlar. Bize gönderdiğiniz mektup çevrilip bana okundu. Buyruğum üzerine araştırma yapıldı. Bu kentin öteden beri krallara baş kaldırdığı, isyan ettiği, ayaklandığı saptandı. Yeruşalim'i güçlü krallar yönetti. Fırat'ın batı yakasındaki bütün bölgede egemenlik sürdüler. Oradaki halktan vergi topladılar. Şimdi işi durdurmaları için bu adamlara bir buyruk çıkarın. Öyle ki ben buyruk vermedikçe kent yeniden kurulmasın. Bu konuya özen gösterin. Krallığıma daha fazla zarar gelmesin.
Kral Artahşasta'nın mektubunun örneği kendilerine okunur okunmaz Rehum, Yazman, Şimsay ve öbür çalışma arkadaşları hemen Yeruşalim'e Yahudilerin yanına gittiler ve zorla onları durdurdular. Böylece Tanrı'nın Yeruşalim'deki tapınağının yapımı Pers Kralı Darius'un krallığının ikinci yılına dek askıda kaldı.